Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. otuz Nisan iki bin yirmi bir Cuma günündeyiz. Saatler yaklaşık on beşi gösteriyor bu videoyu çektiğimiz dakikalarda ve ben hepinize Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz diyerek yayınımıza başlıyorum. Bugünkü yayınımızda T F F birinci Lig'de otuz üçüncü haftada oynanacak dört kritik karşılaşmanın maç öncesi analizi, son dakika gelişmeleri ve muhtemel on birleri üzerinde duracağız. Ee, biliyorsunuz karşılaşmalar bir Mayıs Cumartesi günü saat on altıda oynanacak bir tanesi hariç ama bizim işleyeceğimiz dört karşılaşmada e, aynı saatte saat on altıda başlıyor. Bu karşılaşmalar sırasıyla Ümraniyespor, Altay, Giresunspor, Akhisarspor, e, Samsunspor, Ankaraspor, Adanademirspor, Balıkesirspor maçları olacak. E, bugünkü yayınımıza başlarken her şeyden önce bizi izleyen tüm çalışanların e, yarınki, e, bu videoyu dediğim gibi e, otuz Nisan'da çekiyoruz. Yarın bir Mayıs e, bayramı, e, tüm e, izleyicilerimin bir Mayıs bayramlarını kutluyorum. Hakikaten pandemi koşulları ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle sıkıntılı günler geçiren e, çalışan kesimin sesinin duyulması e, bu tip e, bayramlarda tabii çok derece e, önemli. Lakin e, benim kişisel fikrimi de sorarsanız her şeye rağmen çalışacak bir işi olanlar yine de şanslı sayılır bu ortamda. Bir de işsiz kalan milyonlar var ki onların durumu daha sıkıntılı. Allah şu mübarek günlerde e, herkese e, işte emeği e, herkes bu mübarek günde e, ekmeği olmayanlara diyelim ekmek, e, işte hasta olanlara şifa nasip etsin diyerek yayınımıza başlayalım. Efendim, Ümraniyespor ile Altay arasında oynanacak otuz üçüncü hafta maçı playoff fark alacak üçüncü ve dördüncü takımın netleşmesi için büyük önem taşıyor. Değerli arkadaşlar, ben hata yapmamak için zaman zaman yanımda bilgisayarım var. Notlarıma bakıyorum, nereye bakıyor bu adam demeyin diye e, söyleyeyim. Efendim e, malum zirvedeki üç takımdan iki tanesi Süper Lig e, yolunu tutarken içlerinden bir tanesi playoff'tan üçüncü sıraya girecek. Adanademirspor lider, Giresunspor ikinci ve Samsunspor üçüncü. Bunlar arasında kıyasıya bir mücadele sürerken içlerinden sadece bir tanesi e, playoff yarı finaline kalacak. Diğer iki e, takım ise malum e, doğrudan Süper Lig'e çıkacak. Diğer bir takım daha var, İstanbulspor. Ee, onun da neredeyse playoff'ta oynayacağı kesinleşmiş durumda. Her ne kadar matematiksel olarak e, doğrudan çıkma şansı varsa da bu tabii futbolun gerçekleri içinde zor gözüküyor. Dolayısıyla ikinci takım da playoff oynayacak. İkinci takım da İstanbulspor. Kalan iki takımdan biri olmak için Altay büyük avantaja sahip. elli yedi puanda şu anda beşinci sırada ve otuz üçüncü haftaya girerken büyük bir ihtimalle Altay'da playoff oynayacak. Ama şu da bir gerçek ki hemen arkasından gelen elli dört puanlı Altınordu, elli iki puanlı Keçiören Gücü ve elli puanlı Ümraniyespor'un da potada yer aldığı bir matematik şanslarının olduğu gerçek. Altay'ın bu matematik içinde playoff dışına kalması son derece zayıf bir ihtimal ama E, tabii ki bu işin matematiği açısından tamamen imkansız diyemeyiz. Arkadan gelen Altınordu ve Keçiören'in alacağı puanlarla Altay'ı yakalaması halinde ikili averajda siyah beyazlar sıkıntılı durumlara düşebiliyor çünkü. Bu nedenle son iki, bu nedenle işi son haftaya bırakmamak adına siyah beyazlar Ümraniye karşılaşmasından şüphesiz üç puan almak isteyecek. Öte yandan Ümraniyespor ise ilk şu anda altıncı sıradan playoff'u yakalama olasılığını kovalıyor. İkinci devre maçlarında oldukça iyi sonuçlar aldı İstanbul ekibi. Kalan iki karşılaşmasını kazanıp elli altı puana çıkmak ve Altınordu'yla Keçiören Gücü'nün alacağı sonuçları bekmek, beklemek isteyecekler. Bu açıdan Ümraniyespor'un Altay'ı muhakkak yenmesi gerekiyor. Biliyorsunuz son hafta içinde önemli bir gelişme oldu. Oldukça kötü gidiyordu Altay. Bu kötü gidişe son vermek için kulübün efsane ismi Mustafa Denizli'yi teknik adamlığa davet ettiler. Mustafa Hoca da bu görevi kabul etti ve yine dün itibarıyla altı futbolcuyu da kadro dışı bırakarak adeta bir şok tedavisi uyguladı Altay. Hem yeni hocayla hem de yaptığı kadro dışılarla. üç puan şimdi Ümraniye önünde üç puan alıp playoff öncesi hem durumunu garantilemek hem de moral bulmak istiyor. Maça çıkarken iki takımın muhtemel on birlerini şöylece bir sıralayalım isterseniz. Ev sahibi takımın kalede Burak'la, Burak Öğür'le oynamasını bekliyoruz ki Burak da geçen ligin ilk devresinde Altay'da idi biliyorsunuz. Geri dörtlüde Vrasejevic, Alim, Glumaç, Ercan. Orta sahada Kayra, Ahmet, Gomis, Serkan, Kamara ve ileride Kehinde on birini bekliyoruz Ümraniyespor'da. Konuk Altay'da ise Mustafa Denizli'nin ilk maçına çıkacak olması nedeniyle ilk on bir tahmini yapmak aslında çok kolay da değil. İşte ama yine de ben tecrübeli hocanın oturmuş Altay kadrosunda çok fazla oynayacağını tahmin etmiyorum. E, muhtemel on birin kalede Cihan, geri dörtlüde Mehmet, Cebrail, İbrahim, Berkay, orta sahada Jasmine, Juk ve e, Thiam merkez orta sahada. Forvet arkasında Regatin e, ve e, iki kanatta Kapel ve Erhan Çelenk. Forvet'te ise Marco Paixão on bir biçimde olacağını e, tahmin ediyorum. Benim e, öngörüm öyle. E, kişisel bir tahmini de söyleyeyim. Mustafa Denizli yıldız isimleri e, biraz sönmeye yüz tutmuş yıldız isimleri tekrar parlatmayı sever. Genç oyunculara da şans veren bir hoca olarak biliniyor. Ancak bu kadar kritik maçlar öncesinde e, kadroda bir kumar oynayacağını da tahmin etmiyorum. Son derece kurt bir hoca, ne yapacağını iyi bilir. E, bir kişisel tahminim de eğer fizik olarak hazır görürse Mossoro'yu daha fazla kullanmayı deneyecektir. Bu cümlelerimin e, bir bütünü olarak e, neden böyle dediğimi e, sizler de anlarsınız. Mossoro önemli bir futbolcu, yaşı ilerlemiş durumda. Fakat böyle final karşılaşmalarında hazır bir Mossoro'nun Altay'a ve Mustafa Denizli'ye çok fayda sağlayacağını ben düşünüyorum. Şimdi gelelim Giresunspor, Akhisarspor arasında oynanacak belki de haftanın en kritik karşılaşmasına.
Şimdi kritik bu maç çünkü hem şampiyonluk yarışını hem de küme düşme hattını doğrudan doğruya ilgilendiriyor. Bu maça başlamadan önce e, isterseniz küçük bir hatırlatma da yapayım ben. E, bunu, bu hatırlatmaları videolarımda zaman zaman yapıyorum. Anlayışınıza sığınarak. Kardeş kanalımız Zaman Mekan Futbol'dan bahsedeceğim yine. Haziran ayından itibaren şu gördüğünüz Zaman Mekan Makinesi'nde gördüğünüz spor yayınlarının hemen hemen tamamını yeni kanalımız Zaman Mekan Futbol'a kaydıracağız. E, maksadımız çok iyi bir spor kanalı oluşturmak. Sadece spor üzerine yo- yoğunlaşmış bir kanal. E, bu sezon maçlarını yorumladığımız üç takımı, hani üç takım e, kim onlar? Giresunspor, Samsunspor ve Adanademirspor. Ee, aslında yani ve bunun dışındaki takımlarda e, var tabii. Başka sözün gelişi Altay, İstanbulspor. E, bu takımlardan üç tanesi e, Süper Lig'e çıkacak. Hangileri bilmiyoruz. E, bu Süper Lig'e çıkacak üç takım belli olacak ve bu takımlar da Zaman Mekan Futbol kanalında e, Süper Lig'de e, Süper Lig'i yorumlayacağımız için taraftarlar, e, bu takımların taraftarları da Zaman Mekan Futbol kanalına tekrar e, abone olurlarsa e, bu yayınlarımızı e, yeni sezonda kendi takımlarını kanallarımızda izleme imkanı bulacaklar. Ben linkleri e, birazdan yayına verdikten sonra bu programı e, atacağım e, aşağıya yorumlar kısmına ve açıklamalar kısmına. Lütfen oraları tıklayarak abone olunuz. Efendim, E, malum otuz üçüncü haftaya üç takım zirvede altmış dörder puanla giriyor. Giresunspor çok uzun zaman hafta, çok uzun haftalar sonra Altınordu önünde kaybettiği puanlarla aldığı beraberlikle liderlik koltuğunu son dönemde müthiş bir depara kalkan Adana Demirspor'a verdi. Ancak yine de Samsunspor'a karşı, üçüncü takım olan Samsunspor'a karşı averaj üstünlüğü olduğu için son iki maça hala ipler elinde giriyor e, Çotanaklar. Öncelik, önce Akhisar'ı, daha sonra da deplasmanda Tuzla'yı yendikleri takdirde e, gelecek hafta Çotanakları e, Süper Lig'e uğurlayacağız. E, diğer takımların ne yaptığı hiç ilgilendirmeyecek bu durumda Giresunspor'u. E, eğer üzerlerindeki liderlikten düşme stresini atarlarsa ben Giresunspor'un bu fikstürünün zor bir fikstür olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü Akhisarspor'un da el ayağına dolaşmış bir futbol ortaya koyacak. Tuzla da zaten havlu atmış durumda lige. Dolayısıyla ben E, Giresunspor'un çok büyük bir aksilik olmadığı takdirde Süper Lig'e çıkacağını artık e, öngörüyorum. Bu haftada oynayacağı, bu hafta oynayacağı Akhisarspor maçında e, Akhisarspor, yani rakibi Akhisarspor aslında lige hala incecik bir dal ile tutunuyor. Henüz düşmüş değil ama e, düştü düşecek derler öyle bir durumda. Ege temsilcisi umudunu son haftaya taşımak için muhakkak Giresunspor deplasmanında üç puan almak zorunda. Beraberlik kesinlikle işine yaramıyor ve önündeki Menemen ve Adana'nın alacağı sonuçları da bekleyecek. Yani üç puan da yetmiyor. Kalan iki karşılaşmasını kazanacak. Ondan sonra da Menemenspor'la Adanaspor bakalım ne yapacak diye bekleyecek.
Akhisarspor geçen hafta Altay'ı yenmiş olsa da özellikle defansı çok açık veriyor. Kolay goller yiyor. Güçlükle buldukları gollere karşı üç puanları toplayacak savunma organizasyonundan yoksun görünüyor Ege temsilcisi. Giresunspor'da yapı olarak biliyorsunuz az gol yiyen bir ekip. İyi kapanıp üstüne gelen takımları hızlı kanat hücumlarıyla vurup puanları topluyor. Akhisarspor onun bu oyun tarzına aslında oldukça uygun bir kadro yapısına, oyun, oyun sistemine sahip. Kolayca tuzağa düşürebileceği bir takım Giresunspor'un. Ve Çotanakların bana göre tek rakipleri stres. Yani bir diğer rakibi de belki kendi içlerinde yine rakip, yani kendi iç içerideki rakiplerinden bir tanesi de kadro darlığı. E, malum Serginho sezonu da kapattı. En önemli oyuncusu belki Giresunspor'un. Diarra da iğne tedavisi görüyor. Defansta e, maça yetiştirilmeye çalışılıyor. Maç saatinde belli olacak durumu deniyor. E, muhtemel on birlere gelecek olursak ev sahibi takımın e, kiminle oynar? Onurcan mı Tolgahan mı? Artık bu e, hiç belli olmuyor. Bazı karşılaşmalarda Onurcan, bazı karşılaşmalarda Tolgahan. E, ben olsam Onurcan'da ısrar ederim. Benim görüşüm öyle. Tabii hoca ne yapar bilmiyoruz. Geri dörtlüde Hayrullah, Hüsamettin, Sergen, e, Mehmet Taş dörtlüsünü göreceğiz diye düşünüyorum. Tabii Diarra gelirse Mehmet Taş orta sahadaki görevine geri döner. Merkezde Erolcan Nalepa, e, iki kanatta Caner Hüseyin Bağ, Milinkovic ki döndü biliyorsunuz, cezası bitti. Forvet arkasında Eren ve ileride Balde on birini göreceğiz. Ha, Milinkovic'in yerine Uzodinma oynar mı? Yani şaşırmam, olabilir, e, mümkündür. E, konuk Akhisarspor'a gelince kalede genç kaleci Halil'le oynayacaklar. Geri dörtlüde Gökmen, Kadir, Göksu, Doğukan. Orta sahada Mert, Laval, e, Çekler Orhan, Delarj ve Cihat. İleride ise Ensima forvetiyle gol arayacak e, Yeşil Beyazlar. Aslında iki takım da Yeşil Beyazlar. Burada Ege temsilcisi diyelim de daha doğru bir ifade kullanmış olalım. E, bakalım iki yeşil beyazlı takımın e, mücadelesinde gülen hangi taraf olacak? E, şimdi maçla ilgili küçük ama bana göre önemli bir de dipnot verelim. Bu maçta beraberlik kimseye yaramıyor. Yani e, Akhisar berabere kalırsa küme düşüyor. E, ola ki Giresunspor e, berabere kalırsa bu defa Giresunspor e, Samsunspor'un arkasından e, alacağı sonuçlara da bağlı olarak belki de playoff'a e, kalacak. O nedenle maçın son bölümüne, son on beş yirmi dakikasına beraberlikle girilir ise son dakikalar vallahi çılgın bir maç izleriz gibi geliyor bana. Çünkü her iki takım da galip gelmek isteyecek. Efendim şimdi gelelim Samsunspor Ankaraspor maçına. üç hafta önce Menemen deplasmanında kaybettiği puanlar yüzünden girdiği depresyonu, depresyonu arka arkaya aldığı Bursaspor ve Boluspor galibiyetleriyle altmışa benzeyen Samsunspor hala kaçırdığı ipleri yeniden yakalamanın peşinde.
Ancak son iki haftaya girerken averaj da gerisinde kaldı. Giresunspor ve Adana Demirspor'un sürpriz puan kayıplarını umutla bekleseler de bunun imkansıza yakın olduğunu e, camiadaki herkes biliyor aslında. Bu nedenle içten içe takım kendisini playoff'a hazırlıyor. Konuk Ankaraspor ise geçen hafta lige tutun e, tamamen havlu e, atmış olsa da son dört beş maçtır oynadıkları pozitif futbolla e, saygı uyandırdı. Bu bir gerçek. Maça e, Samsunspor'un hangi on bir ile çıkacağını tahmin etmek çok zor değil. Ancak Ankaraspor birçok takımın yaptığı gibi genç oyunculara da şans verebilir. Nasıl olsa küme düştüm diyerek. E, şimdi e, bunun ekonomik sebepleri de var. E, gelecek sezona hazırlanma yönü de var. E, yani son haftalarda bütün e, takımlar iddiasını yitirmiş, e, durumu netleşmiş takımlar e, hem e, pahalı futbolculara e, maç başı para vermek istemiyor. E, birçok çünkü futbolcu maç başına para alıyor. E, biraz ekonomik boyutu var bunun. Bir de gelecek sezona hazırlanma boyutu var. Yani artık gelecek sezonun kadrosuna bir iki tane genç oyuncuyu tecrübelendirmek için de e, takımlar e, oyuncu tercihlerinde e, yeni oyunculara daha fazla şans veriyor. Son haftalarda durumları netleşmiş olan takımlardan söylüyor, bahsediyorum. E, küme düşmüş olan, olan Ankaraspor'da tekrar gelecek sezon e, T F F birinci Lig'e geri dönebilmek için e, şu aşamada e, elindeki kadrodaki gençlerin ne durumda olduğunu görmek isteyecektir ve tecrübe kazandırmak isteyecektir Samsunspor önünde. E, bu nedenle müsaadenizle ben yanıltıcı olabileceği varsayımıyla Ankaraspor'a yönelik bir e, tahmini on bir saymayacağım. Ama ev sahibi takımın muhtemel on birini söyleyebiliriz. Kalede Nurullah'ı göreceğiz tabii. E, bu arada hani e, Samsunspor'la ilgili bir de not verelim. E, teyide muhtaç e, şu anda videoyu çektiğimiz saatlerde ama iki oyuncu da korona testinin pozitif çıktığı e, bilgisi var. E, bu teyit edilmedi henüz tarafımızdan ama böyle bir duyum var. Bu iki oyuncunun da eğer yine e, bize gelen bilgiler e, doğruysa yedek kaleci Ahmet ve e, kanat oyuncusu Cezayirli Hamrun olduğu söyleniyor ama tekrar söylüyorum, teyide muhtaç. E, kalede Nurullah'ı göreceğiz. Geri dörtlüde Erkam, Veli, Yalçın, Mücahit. Merkezi orta sahada Cece, Savicevic, forvet arkasında Gökhan Karadeniz. İki kanatta eğer e, korona testiyle ilgili spekülasyonlar doğru e, çıkmazsa Hamrun ve Yasin. E, ileride ise Matias'ı oynar diye bekliyorum ama eğer e, Hamrun'un gerçekten e, teşhisi pozitif çıktıysa, testleri pozitif çıktıysa bu defa Guido'nun e, ilk on birde forma giymesi mümkün. Öbür yandan Matias'ın yerine e, Nadir Çiftçi'nin oynayacağı da e, söyleniyor, olabilir deniyor. Bu da mümkün. E, şurası bir gerçek. Playoff'a hazırlıyor takımı Ertuğrul Sağlam. E, ne olur ne olmaz deyip bütün takımı hazır hale getirmek istiyor. Bu nedenle e, takımın önemli oyuncuları Boli, İlyas Kubilay Yavuz, Nadir Çiftçi, Guido ve Ferhat'a da e, süre vermek isteyecektir. Bu oyuncuların maç eksiğiyle playoff'a girmesini istemez Ertuğrul Hoca. Değerli izleyiciler, son olarak Adana Demirspor'un Balıkesirspor'la oynayacağı karşılaşma üzerinde de duralım. Ee, yani ama yine de e, bu arada bir hatırlatmayı tekrar edeceğim. Yayınımızı izleyenlere bir kez daha Zaman Mekan Futbol kanalımıza abone olmaları konusunda hatırlatmada bulunalım. Haziran ayından itibaren spor yayınlarımızı kaydıracağımız Zaman Mekan Futbol kanalımız futbolun yanında, e, yani bu futbol kanalında belki de tuttuğunuz takım, şu anda hangi takımı tutuyorsanız bu takımın Süper Lig maçını da maçlarını da Zaman Mekan Futbol izleyecek. E, bu açıdan e, yani çünkü bunu niye böyle diyorum? Çünkü Zaman Mekan Futbol kanalı e, önümüzdeki sezonu hani Haziran ayından itibaren transferleriyle e, sadece e, futbol içi ve futbol dışı boyutuyla değil transferleriyle de e, takip edecek ve bu sadece T F F birinci Lig değil aynı zamanda Süper Lig ve Dünya Futbolu'nu da kapsayacak. Bu yaz Olimpiyat oyunlarını ve Avrupa Futbol Şampiyonası'nı yeni kanalımız Zaman Mekan Futbol'da izleyeceksiniz. Ee, ve e, usta yorumcularımız var biliyorsunuz. Bu yorumcularımız sayıları artarak önümüzdeki e, sezon e, Zaman Mekan Futbol kanalında sizlerle birlikte olacaklar. E, şimdiden abone olmanızı bilhassa rica ediyorum. E, ve hatırla, bunu hatırlatmayı yaptıktan sonra yayınımıza kaldığımız yerden devam edelim. Efendim Samet Aybaba'nın teknik direktör koltuğuna oturmasından sonra müthiş bir depara kalktı Adana Demirspor. E, kendi açısından final niteliğindeki Samsunspor, Giresunspor, Altınordu, İstanbulspor gibi karşılaşmaları e, aslında futbol otoritelerinin çoğunun da beklemediği bir biçimde kolay ve açık farklı galibiyetlerle kazandı. Tecrübeli kadrosu, teknik yönetimi, işte futbolu bilen camiası ve güçlü mali yapısı dikkate alındığında Adana ekibinin bu haftaki Balıkesirspor ve gelecek haftaki Menemenspor maçlarından puan kaybedeceğini aslında şimdi şimdilerde kimse ihtimal vermiyor. Gerçi yani son dönemde hangi maçlarda zorlanmıştı Adana Demirspor derseniz Eskişehirspor ve Akhisarspor maçlarını sayarız. Bu iki takım ligin en zayıf takımları olsa da e, Samet Hoca'nın öğrencileri e, işte bu zayıf takımlar karşısında e, yani zorlandığı gibi acaba yine zayıf gibi gözüken kağıt üzerinde Balıkesirspor ve Menemenspor karşısında bir şok yaşar mı diye iç geçirenler olabilir. Ben Samet Hoca'nın öğrencilerinin bu noktadan sonra bu takımlara karşı puan kaybetmelerinin mucize olacağını söylüyorum. Öte yandan bu haftaki Balıkesir maçı öncesi konuk ekibin teknik direktörü Yusuf Şimşek maç öncesi ellerinden gelen mücadeleyi vereceklerini söylese de maça çıkarken bu sezon yeterince süre alamayan genç oyunculara şans vereceğini ifade etti. Bu aslında normal, biraz önce de söyledim. Çünkü Balıkesirspor'un e, ligde bir iddiası kalmadı. Tecrübeli oyunculara yüksek maç başı e, ödemeler yapmak yerine e, genç oyuncuları, genç isimleri kadroya kazandırmak ve onlara tecrübe e, sağlamak açısından e, bu oyunculara şans vermesine kimse şaşırmasın. Tabii bunu Tuzla Spor'u çok eleştirdik biz biliyorsunuz. Bunu Tuzla ile de çok karıştırmayalım. Çünkü Tuzla Spor'un hala matematik olarak playoff şansı varken hayatında ilk defa profesyonel olan oyuncuları sahaya sürmesi, yani bu çok şey değil, etik bulmadık. Bunu söyleyelim, Tuzla Spor açısından kimse alınmasın. Biz düşüncemizi söylüyoruz. Ama Balıkesirspor için bu aynı şeyleri söylemem. Çünkü Balıkesirspor'un zaten matematik olarak hiçbir şansı yok ve onların işine gelen genç oyuncuları kazanmak. Yani bu herkes, her koyun kendi bacağından asılır. Balıkesirspor'da yok Samsun onu düşünür, yok Giresun bunu yapar, yok Adana Demirspor şampiyon olacakmış. Bunlara konsantre olmak yerine daha çok elindeki kadrodaki gençleri gelecek sezona hazırlayabilmek için bunları fırsat olarak görecektir. Ve bir de boşu boşuna da pahalı oyunculara maç başı prim vermek istemeyecektir. Bu, bu nedenle ben hocanın açıklamasını çok yanlış bulmuyorum. Bu karşılaşmaya ev sahibi Adana Demirspor'un çıkacağı muhtemel on biri ben şöyle gördüm. Kalede Muhammed. Zubas olur mu? Neden olmasın, olabilir ama ben Muhammed'i bekliyorum. Geri dörtlüde Okan, Rasul, Tayyip, Kaan. Orta sahada Hasan, Gökhan, Sinan. İleride Sedat, Padibba ve Eze on birini bekliyoruz. İlerleyen dakikalarda Volkan Şen, Emircan, Yunus gibi forma giyebilecek çok sayıda oyuncusu var e, Samet Hoca'nın. Balıkesirspor için ise bir tahmini on bir söylemek e, yanlış olur. Demin Ankaraspor için de aynı şeyi söylemiştim. Yani e, hocaları açıkça genç oyunculara şans vereceğim derken e, bizim e, yani bir on bir sıralamamız izleyicilerimizi kandırmak olur ki hiç e, böyle bir düşünce aklımızın ucundan geçmez. Bu nedenle müsaadenizle e, biz e, Balıkesirspor için bir on bir tahmini yapmayalım. Ancak e, bir maç tahmini yapın e, diyen izleyicilerimiz olabilir. Ben e, maç temposu kazanamamış genç oyuncular ve işte ahenki ve motivasyonu olmayan e, bir Balıkesirspor'un Adana Demirspor gibi istekli bir futbol makinası önünde hiçbir şansının olmadığını düşünenlerdenim. Değerli izleyiciler, bugün T F F birinci Lig'in otuz üçüncü haftasında oynanacak dört karşılaşmanın maç öncesi analizlerini sizler için yapmaya gayret ettik. Maçların hemen ardından usta yorumcularımız Mehmet Yılmaz, Özcan Purde, Özcan Pehlivanoğlu ve Murat Ümit Uzun ile bağlanıp haftanın değerlendirmelerini sizlerle birlikte yapacağız. Ben yayınımızı kapatırken bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Olur ya farkında olmadan sürçülisan ettiysek affola diyerek yayınımızı burada kapatıyoruz efendim. Yeniden görüşmek dileğiyle.